Ben yalnızca size fiyatları gösteriyorum. Siz bakın ürüne kendisine, fiyata. Ürünler böyle abi. Yani teknoloji konusunda ucuz bir ülke gerçekten. Taksitle satıyorlar. Taksitli fiyatları bunlar. Şöyle bir ürün var. Drone var. Mini drone var. Ve bir de büyük bir drone var. Onu da gösteriyorum. Osimo Mobile. Boyutu böyle kocaman bayağı abi. Telefonu bayağı arkaya çıkmaya gerekti yani. Bakın yani elimi koyuyorum, hesap edin boyunu. Ortası elim kadar yani. Kamerası bile bayağı büyük yani. Merceği falan bayağı iyi. Kamera var mesela böyle. Fiyatları uygun çoğu şeyin. Böyle yan ürünler var. Masaüstleri var. Asıl önemli olan masaüstleri abi. Masaüstlerinin fiyatları burada. Şöyle kocaman ekran. Hepsi Apple'ın ürünü. Ben gösteriyorum, siz hesabınızı yapın arkadaşlar. Fiyatlar uygun. Kur devamlı değişiyor. Şu anda dolar kuru 35 baht yapıyor 1 dolar. Ona göre siz hesabınızı yapın. Ama fiyatlar yani diğer ülkelere göre çok uygun. Harbiden bayağı uygun yani. Balkanları falan da gezdik. İnanın Balkanlarda bile bu kadar uygun değil fiyatlar. Şöyle yan ürünler falan da var. Yani diyecek şeyler var.
Dolar. Tamam, var.
Şu raftaki ürünleri de göstereyim size.
Şu şarj başlıklar var. Buraya uyumlu başlıklar. Kılıflar falan var. Şarj aletleri başlıklar. İhtiyacınız oldu mu Apple mağazasından bulabilirsiniz. BKM Center olarak geçiyor burası. Kime söyleseniz biliyorlar. Taksiyle geldik. Taksi daha uyguna geldi buraya. Onun da bilgisini vereyim. 4 kişi geldik. 141 baht verdik. Yaklaşık 13 kilometre yol gittik. 13 kilometre sonrasında buradaydık. Yani fiyatlar bayağı uygun beyler. Gerisini size bırakıyorum veya bayanlar. Nasıl isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.